Evet arkadaşlar, bugün yine Silkroad videomuzda sizlerle beraberiz. Bugün videodan habersiz iki arkadaşımızın PvP'sini görüntüleyeceğiz. Bir önceki yorumlarda Blade Char'ın çek demişlerdi. Size bu şekilde izletebiliriz. Şu an arkadaşımız Warrior ve diğeri de Glaive arkadaşlar. Dilerseniz buyurun PvP'lerini hep beraber izleyelim. Güzel bir cirit yedi şu an üstündeki divilerden dolayı ama Warrior tank olduğu için ölmedi. Sanırım Warrior Warlock olması lazım bu char ama divi denemiyor şu an. Evet, Warlock'muş. Şu an divi deneyecek. Warrior'da Pre GB, Honor'lar, Event buff'lar basılı ama Blade'de sadece Angel Bless dediğimiz Premium yerine de yakın olan bir buff var arkadaşlar. Şu an PvP'lerini bu şekilde izleyebiliriz. Warrior Warlock'ta güzel build'ler arasında şu an Blade'yi yatırdı. Tabi Blade'nin Pre ve God Bless olmadığı için biraz HP'si düşük. Warrior Char'ı tebrik ederiz. Tabi biraz da farkının şurada Pre ve God Bless'in verdiği özelliklerden olduğunu söyleyebiliriz. Ekstradan bir de Honor buff var. %5 atak yapmasını sağlayan. Bu şekilde bakalım ikinci tur. Vigor yokmuş sanırım Blade arkadaşımızın. Hemen Vigor alıp gelecek. Bekleyelim. Warrior Warlock güzel buydu arkadaşlar. Dediğim gibi iki Warlock karşılaştığında artık kim daha çok divi yedirirse ona kalmış bir şey. Kim sağlam diviler atarsa biraz da player'la alakalı bir şey. Dilerseniz onu bir sonraki videoda çekelim. Şu an ne zaman gelecekleri belli değil. Bu şekilde Warrior Warlock'u gördünüz ve Blade'yi gördünüz. Ama Blade'de Pre ve God Bless yoktu. Onun da tabi etkisi var yatmasında. Normalde Blade Char'da oynayabileceğiniz char'lar arasında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.